Neden demeden körü körüne sevmek gibi. Umudunu bir an bile yitirmeksizin o gözlere bakmak gibiydi aşk. Rest çekip dünyaya başka bir yerde yaşamak gibiydi belki. Farkında olmadan bir şey yapmak gibi. Ansızın donup kalmak, etrafını görmemek gibi. Tanrı'ya şükredip yalvarmak gibiydi belki veya masum bakışlarla çok şey anlatmak gibiydi. Aslında aşkın sesi de ismi de aynı sen gibiydi. Aynı sen gibi.